Merhabalar dostlar, Kamuyu Aydınlatma Platformu'na otuz Ekim iki bin yirmi üçte arkadaşlar tekrar aynı enerji şirketinden arkadaşlar üçüncü veya dördüncü hemen hemen aynı miktarda hisse satışı geldi yine. Bakalım hangi firma arkadaşlar, otuz Ekim iki bin yirmi üç saat dokuzu beş geçe geldi. Kamuyu Aydınlatma Platformu pay alım satım bildirimi. Bakalım arkadaşlar neler diyor. Şöyle bir bakalım hemen. Ve bakalım arkadaşlar ne diyor? yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Zorlu Enerji Elektrik Üretim A Ş payları ilgili olarak Borsa İstanbul'da kurumsal yatırımcılar özel emir yöntemiyle beş lira on beş T L fiyattan otuz dört milyon sıfır doksan sekiz bin nominal T L nominal tutarlı arkadaşlar. Bakın T L nominal tutarlı dediğiniz zaman lot sayısı ve hisse adedi aklınıza gelsin arkadaşlar. T L nominal tutarlı satış işlemi ortak, ortaklığımıza gerçekleştirmiştir. Bu işlemle birlikte Zorlu Enerji Elektrik Üretim A Ş sermayesindeki payımız yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihi itibariyle yüzde otuz beş otuz üçe düşmüş arkadaşlar. Kim diyor? Zorlu Holding A Ş adına Murat Kubilay Şimşek Finans Direktörü olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. bir milyar sekiz yüz milyon lot hisseden arkadaşlar bir milyar yedi yüz altmış altı milyon lot hisseye düşmüş. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Tabii ki şirket için kurumsal yatırımcıya satması aslında bir avantaj. Kurumsal yatırımcı yabancıysa daha da büyük avantaj arkadaşlar. Onu da belirtmekte fayda var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.